Deprem bölgesi için örgüler örüyoruz, üretmeye devam ediyoruz. Böyle bugün de burada bir etkinlik yapmaya e, karar verdik. Toplu olalım, hani toplu bir etkinlik olsun diye. E, ilk parti ürünlerimiz zaten bu akşam yola çıkacak Hatay'a. E, yaklaşık bin parça e, çocuklarımız için dört ve e, on yaş arası çocuklarımız için çocuklar üşümesin diye örüyoruz diye bir e, sloganımızla bir kampanya başlattık. Onunla birlikte ilk etabı bu akşam gönderiyoruz. Ee, sonrasında da bugünkü e, etkinliğimizdeki elde edeceğimiz ürünleri de sonra tekrar göndereceğiz. Çünkü bu bir süreç, e, devam edecek. Oradaki ihtiyaçlar devam ediyor. E, aynı zamanda şehrimize gelen depremzedeler var. Onlara da bireysel olarak e, yanlarına gidip onlara da e, destek olmaya çalışıyoruz. Onların çünkü bir şeylerle oyalanması lazım. O, o şekilde talepleri var. Hani kafamızı dağıtmaya ihtiyacımız var diyorlar. Onlara da elimizden geldiğince işte yünler, şişler veriyoruz. Çünkü örgü bir terapi biliyorsunuz. Bugün yaklaşık daha gelecek olanlar var. Biz burada üç yüz kişi, zaten salonumuzda üç yüz kişilik, iki yüz elli üç yüz kişiyle böyle bir etkinlik yapıp bir hafta on günde bugün başladığımız ürünleri bitirip bir hafta on gün sonra ikinci parti tekrardan ihtiyaç olan yere göndereceğiz.
Üç yıldır Pazarcık'taydık. Eşimin görevi nedeniyle Eskişehir'den oraya taşınmıştık. altı Şubat gecesi de oradaydık zaten. Ee, çok şükür ki şu an buradayız, hayattayız, sağız. Ee, ve Sema hocamın çok eski e, hem öğrencisiydim hem onunla atölyeler yapardık. Şimdi tekrar burada o bölge için örmek hepimize çok iyi geliyor. İlk günler çok zordu. Ben de kendi yasımı yaşadım ve sonra dedim ki ben bir köşede ağlarken hiç kimseye bir faydam olmayacak. Orada hala benim çok sevdiğim, böyle canım dediğim, kardeşim dediğim komşularım var. Oradaki bütün çocuklar benim evladım gibi. Ee, ne geliyorsa elimizden, yani onların kırtasiye ihtiyaçları, giyimleri, kuşamları. Çünkü bir günde halledilecek meseleler değil. Böyle sık sık aralıklarla o bölgeye destek olmak bana manevi anlamda çok büyük huzur veriyor. O nedenle kim neye yetişebiliyorsa onu yapması benim derdim şu anda.